Merhaba arkadaşlar. Python Earth'te bu videoda sizlere Python kurulumunu ve Python geliştirme ortamı olan PyCharm I D E'nin kurulumunu göstereceğim. İlk önce internetten Python nokta org sitesine gidiyoruz. Daha önceki download kısmından daha önceki versiyonları indirebilirsiniz. Örneğin Windows'a tıklayalım. Burada Python'ın önceki versiyonları indirebilirsiniz. Biz son versiyonu indirelim. Onun için download kısmına geldiğinde otomatik olarak Python son versiyonu üç nokta sıfırı indiriyoruz. Ben de olduğu için, ben daha önce indirdiğim için ben iptal ediyorum. Şimdi gelelim. Ben bu dosyaya eklemiştim. Kurulumunu yapalım. Burada daha sonra Python kütüphanelerini, frameworklerini ekleyeceğiniz için Python yolunu belirtmeniz lazım. Eğer ki belirtmezseniz sıkıntılar yaşayacaksınızdır. Bunun için ekliyoruz yolu ve kurulumu yapıyoruz. Kurulum bu şekilde. Basit bir şekilde kurulumu yapıyoruz. Kurulum tamamlandıktan sonra başarılı bir şekilde tamamlandı. Bu şekilde bir hata, hatalar verebilir. Hiç problem değil. Burayı kapatıyoruz. Python'ın e, bilgisayarımızın terminal ekranına geliyoruz. Ve Python yazıyoruz. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde Python üç nokta sıfırı indirmişiz. Şu an burası Python'ın terminali, yani shell ekranı, ekranı. Buradan Python kodlarını yazabilirsiniz. Şimdilik burada bırakıyoruz bunu. Bilgisayarımızın başlangıç ekranından Python aratıyoruz. Ve bilgis Python kurulurken Python'la birlikte gelen Python I D E var. Görsel arayüz. Bu görsel arayüz Python'ın bir e, kütüphanesi olan Tkinter kütüphanesiyle yapılmıştır. Bu şekilde siz burada Python kodlarını yazabilirsiniz. Ancak ileriki aşamalarda ileri seviye projeler yapacağınız zaman burada sıkıntılar yapacaksınız. Çok e, basit bir e, geliştirme ortamı olduğu için e, zorlanacaksınız. Onun için biz PyCharm I D E'nin kurulumunu yapalım. Bu yüzden internetten PyCharm sitesine gidiyoruz. Download kısmına gidelim.
Arkadaşlar, farklı işletim sistemleri için burada indirebilirsiniz. Bizim için Windows olduğu için zaten Windows otomatik olarak seçilmiş. Burada iki kısım var. Profesyonel olan var, community topluluk için olan var. Profesyonel olan ücretli bir kısımdır. Community olan ücretsizdir. Biz ücretsiz olan kısmını indirelim. Ve bu şekilde indirime yapılıyor arkadaşlar. Ben daha önce indirdiğim için ben yine iptal ediyorum. Geliyorum indirdiğim yere Pycharm kurulumunu bu şekilde yapıyorum. Next diyoruz. Next diyoruz. Ben de olduğu için daha önce şunu değiştiriyorum. Dosya ismini. Siz de değiştirmenize gerek yok. beş yapalım. Ee, kurulum şey yapalım. Ee, bunu da eklemeleri yaparım. İşte PyCharm'ın e, adresini, proje adresini ve Python uzantısını ekleyelim. Bunların hepsini ekliyorum ve next kısmına basıyorum. Install diyorum. Bu şekilde arkadaşlar kurulumu çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bilgisayarınızın özelliklerine göre biraz zaman alabilir. Ve başarılı bir şekilde kurulumu yaptı. Gördüğünüz gibi bilgisayarımız masa üstüne eklenmiş. Hemen açıyoruz. Başta bazı kurulumlar yapmak istiyoruz. Hiçbir şey yapmadan tamam diyoruz. Burada hangi ekranda çalışmak istediğinizi soruyor. Ben siyah ekranı tercih ediyorum. Siyah ekranı tercih ediyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Burada da hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Devam ediyoruz. Bu şekilde Pycharm kurulumu tamamlandıktan sonra bir proje açmamızı istiyorlar. Yeni bir proje açıyoruz. Burada Python Project bir yazıyor. Tamam, hiçbir şekilde karışmıyoruz. Devam ediyoruz. Oluşturuyoruz. Bu şekilde şu an e, bilgisayarımızda Project bir için, yani açtığımız, az önce açtığımız proje için sanal bir ortam oluşturuluyor. Bu şekilde kurulum yapılıyor. Ve bu kütüp e, sanal ortama bazı kütüphaneler vesaire ekleniyor. Şu an başarılı bir şekilde PyCharm'ı kurmuş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.